Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kaçmaz.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Hayvanat bahçesi kaçacağız.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için tabii ki ne yapıyoruz?
Beğeniyorum.
Aynen öyle, beğeniyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Kızım burada bir sürü hayvanlar var, tamam mı? Kafese kapatılmış bu hayvanlar.
He.
Sence onları kafese kapatmak doğru mu?
Doğru.
Doğru mu? Sen şaka yapıyorsun ya.
Doğru. Değil, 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 değil.
Değil, bence de değil kızım ya. Seni kafese kapatsınlar ister misin? Hop hop.
Hayır.
Abo. Oğlum neredeyse düşüyorduk. Nereden çıkacağız? Aa, çıktık. Buradan mı? Panda mı?
Aa!
Ama o pandanın oraya gidiyormuşuz. Burada bir abimiz var. National Geographic Channel'dan merhaba abi. Biz buradan böyle geçeceğiz bakalım. Oo.
Köpek balığı.
Yusra.
Köpek balığı.
Ay! Aa! Nerede?
Köpek balığı var. <gasps> Burada köpek balığı var.
Hani kızım? Oo, Yusra. Yusra kızım dibimizde böyle bir yer var ve biz Yusra ile gitmedik arkadaşlar. Orada gidip video çekelim mi kızım?
Gidelim, çekelim, çekelim.
Ha? Böyle aynı böyle akvaryum var. Oy oy oy.
<gasps> Baba, köpek balığı olabilir.
Aynısı biliyor musun? Köpek balığı mı?
Evet olabilir.
Vallahi varmış kızım ya. Ağzını açmasaydın.
Baba, gerçek akvaryumda köpek balığı olabilir.
Yani illaki koymuşlardır kızım. O zaman akvaryumun heyecanı kalmaz ki. <laughs> Bunu mu açacağız?
Gidelim mi akvaryuma?
Oha, nereye geldik? Eyvah, bunlara değersek var ya kesin yanıyoruzdur.
Kesin.
Şöyle hafif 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 buradan buradan. Deniz yıldızı var yerde. Sen gerçek deniz yıldızı gördün mü? Gördün. Küçüktüm, ben sana getirmiştim. Numara yapma kız, ayağa kalk. Allah, etrafta pandalar var. Pandalar bizi ne yapacak?
Baba.
Nereden şimdi? Karşıya. Hop hop hop. Oha, burayı da geçtik. Panda yok mu ya? Değişik yırtıcı hayvanlar istiyoruz. Yok mu ya? Yusruş bence de ya.
Evet ya.
Böyle saldırsınlar bize.
İleride, ileride, ileride hayvanın olduğu yere gireceğiz.
Hey. Gerçekten mi?
Evet.
Ya keşke öyle bir şey demeseydim ya. Girmeyelim ya kızım.
Gireceğiz.
Ama ne yapacaklar bize?
Eyvah abiler.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Soldan gittik zaten. Bakalım. Buradan gidiyor. Aha da burası çıkmaz yolmuş. Yanlış geldik. Şurada şöyle devam etsek acaba yolu bulabilir miyiz? Sol. Aynen sol.
Sağ.
Sağdan yok kızım. Soldan devam ediyor bak. Gördün mü? Oo, bayağı geldik. Ya yok ya. Nazar değdi kızım. Buradan gideceğiz o zaman. Buradan sol. Hayır.
Hayır.
Buradan sol.
İleri.
İleri.
Sağ.
Oo, çıktık. Orada bir canlı görüyorum sanki. Kızlar. Abo!
Ama.
Timsahlar. Kız ne yapıyor? Timsahın üstüne basılır mı? <laughs> Bunları
Sen ne yapıyorsun?
kızım onlardan gördüm ben. Anam ağzını açmış bizi bekliyor. Bakayım. Wow!
Ha.
Burada nereye geldik? Kuşların olduğu yere geldik. Bak. Kuşlar çok güzel. Bird. Aha, Yusra bak.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir hayvanat bahçesiymiş. Ben hayvanat bahçelerini sevmiyorum. Çünkü oraya hayvanları kapatıyorlar. O yüzden örümcek mi, şaka yapıyorsun sen?
Örümcek. Örümcek
Ciddi misin?
diyeyim.
Nereye geldik ya? Acayip bir yermiş burası kızım. Allah.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok mu?
Yok.
Gerçekten. Allah!
Aa!
Aa, fok balıkları.
Fok balıkları.
Buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz. Fok balıkları var oyunda. Tamam, buradan. Penguen. İşte sen bunları çok seviyorsun değil mi?
Aa!
Aşağı dal diyor. Hop daldık.
Fok balıkları.
Oo, bak deniz analarına.
Yukarıda.
Kızım.
Çok güzel.
Çok büyükler. Ben böyle bu kadar büyüğünü gördüm mü? Görmedim. Bu çok büyük.
Yani.
Gerçekten çok büyük. Benim gördüklerim bunların 1/3 kadar falan da herhalde.
Ay yeşillik.
İn aşağı, aşağı in. Aşağı in oğlum, yukarı çıkma. Anam kız aşağıdan git diyecekler şimdi. Çık şuradan yukarı. Çık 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 çık. Çıktık mı?
Çat.
Tamam.
Aa, penguen yuvası.
Oo, gerçekten. Yusra.
Baksana penguenlere.
Çok büyükmüş. Penguenlere bak. Yavruları, baba anne. Çok tatlılar ya. Buradan oo, bak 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 bak.
Yanına gitsene.
Kutup ayısı.
Yanına git, yanına git. Yanına git.
Kızım yanarız. Aa, bak gördüm, yanına gidilmiyor. Kuşları şuradan o zaman. Aha.
Hayvan.
Hop. Hop tamam.
Anne baba.
Tamam geçtik. Abi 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 bu.
Aa, maymunlar.
Muz atıyor aşağıya bak, kafaya gelmesin. <laughs> Yusra aşağı muz atıyor kızım. Bu muzlara kesinlikle değmeyeceğiz bence. Devam et bebeğim. Devam et. Geçebilir miyiz burayı? Geçtik. Bitti zaten.
Bitti.
Ana maymuna bak. Merhaba maymun kardeşler. Ay! <laughs> Muz attı gördün mü? Ey yavrum ey.
Gorilla.
Goriller var bu. İşte öyle oluyor.
Kovaladı.
Abi yapma abi. Abi yapma abi. Abi. Özür dilerim, yanlışlıkla girdim. Ay. Onu ona. <laughs> Gelsene, ne oldu?
<laughs> Döndü.
<laughs> İsra. Kızım ne güzel geliyor öyle o ya. Heyecanlandım valla.
Bobiki döndü.
Yusra kuş evine giriyoruz şimdi. Kocaman.
Aa, çok tatlı.
Hareket eden kuş gördüm.
Ne var?
Hareket eden kuş gördüm.
Şu kuşlar uçmuyor kızım burada. Açlıktan yemek vermemiş bakıcıları. Açlıktan uçamıyorlar <laughs> onlar. Biz bunları yem getirseydik keşke ya.
Keşke.
Arkadaşlar, sizin kuşunuz oldu mu ya da evde hayvan beslediniz mi?
Kelebekler var.
Biz küçükken besledik. Ne besledik kızım biz? Aa hayır, ben küçükken besledik.
Bir şey söyleyeceğim.
Biz sana hiç hayvan aldık mı?
Bizim eskiden bizim baykuşumuz vardı, kaçtı sonra. Değil mi?
Nerede vardı baykuşumuz ya?
Gölcük'teyken, ben küçükken, yeni eski evimizdeyken.
Hava! Hava! Oo kızım.
Baba!
Baykuşumuz yoktu ya. Bizim vardı küçükken. Sana anlattığımı sen küçükken evde varmış gibi. <laughs> Uç bebeğim.
Baba!
Kızım aşağı düşersek var ya, bu su aygırları bizi aygır gibi ezer geçerler. Hop güm. Tamam.
Ben su aygırlarının balon gibi yüzdüğünü gördüm.
Oğlum kaplanlar var burada. Ey, pis pisi. Oğlum yapma pisi pisi.
Baba.
Pisi pisi. Şşt, pisi pisi de kızım.
Pisi pisi.
Kızım pisi pisi de. Daha kibar de kızım.
Pisi pisi.
Kızdırıyorsun Yusroş.
Pisi pisi.
Pisi pisi.
Pişu puşu.
Pisi pisi ne oluyor?
Puşu puşu.
Pisi pisi vurma. Vurma vurma. Anam anam anam. Anam ortada parçala. Ya arkadaş yem getirecektik size ya. Gel buraya pisi pisi. Gel. Gel oğlum. Oğlum bak o kadar hızlı niye geliyorsun sen? Şşt, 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 şşt. Gelme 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 gelme. Allah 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 Allah, çık yukarı.
Ödüm koptu.
Çıktık. Devam edelim. Aslanlardan kaçtık. Allah.
Allah.
Anam örümcekler girer girmez attı.
Örümcek alerjim var da.
<laughs> Yusuf çok tatlısı kız.
Örümcek alerjim var.
Bizde bir gariplik yokmuş kızım biz. Tamam. Tamam.
Heh.
Biraz geri. Tamam, tam ortasına atlayacağız. Ne olursun bak. Tamam bitti. Oh. Şimdi ayva yedik işte.
Üstlerinden atlayacağım.
Aa! Üstünden atla diyorsun, o kadar kolay değil sanki kızım he. Tamam zıpladım. Şuradan. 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 Şuna tahta. Çıktı. Çıktı. Aha. Anam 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 anam. Çık kız. Çık kız çık.
Aa baba.
Allah'ım yarabbim aşağıdan gel. Yarasa mı?
Yarası mı bakayım.
Bak bir dakika. Onlar yer mi değiştiriyor? Dönüyorlar orada. Şimdi yukarı mı çıkacağız? Aynen. Bunlar kopmasa bari. Çıktık. Çık. Çık. Devam et buradan. Ah.
Baba kulaklığım çıktı.
Eyvah. Tabii yılan olmazsa olur mu? Kesinlikle hayır. Yılan olmazsa olmaz. Nasıl yapıyor kızım?
Ben yılan dili yapabilirim bu arada.
Yap bakayım.
<laughs> Tamam, tırmandık. Şimdi nereye geldik? Evet. Aha.
Aa!
Oğlum sakince bin işte ya. Lütfen ya. Çıkışa mı gidiyoruz? Oo! Şunlara sakın çarpma bak. Aa, kayaya çarparsan yamuluruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Boş. <laughs> İsra hepsi bir yere binmişler. Bas gaza, bas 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 bas.
Gazı bas.
Buradan aşağı gideceğimizi söylememelisin.
Timsah var.
Kızım timsah mismisah bırak. En tehlikeli yere geldik herhalde ha. Aa! Oha, çok iyi. Bir dakika, burayı böyle geçecek miyiz yoksa? Yavrum hızlansana, neyi bekliyorsun ya? Allah Allah, pır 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 gidiyor. Sola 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 sola. Çarpmadan geçmemiz lazım buraları. Tamam mı? Yoksa mahvolacağız.
Sağ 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 sağ.
Kızım hızlansa aşağıda bir şeylere takılıyor herhalde. Hayır, diğeri daha yüksek düşürüyor. Oo, millete bak. <laughs> Orada takılmışlar. Bana düştü çocuk. Anam, 3 kişiden birisi kayboldu. Yok ortada. Hadi canım atla. Hop hadi.
Takıldı.
Çocuklarla dalga geçersek olacak.
Bu.
Tabii ki buydu. Hadi biri gelsin kurtarsın arkadaşlar. Bu tahtayı niye oraya koydunuz ya? Aa düştük. Oh be. Takılıyorduk oraya. Allah, şimdi de bunun içinden çıkabilecek miyiz? Çıktık, tamam. Biz hiç olmazsa buraya kadar geldik. Hadi. Ya bırak, sana ihtiyacım yok ya. Kendim yüzerek giderim Allah aşkına ya.
Sinir bozucu ya.
Sinir bozucu dandik bir şey yapmışlar. Vermişler bize ya. Bir dakika, orada ne var?
Yani ben fare sevdiğim için isterim.
Goril diyor. Yusra sen fareyi seviyor musun kızım?
Seviyorum. Ama istiyorum fare. Evimize bir tane fare alıp onu öpmek, koklamak istiyorum.
Yok ya. Allah Allah. <laughs> İlk defa duyuyorum. Ciddi misin?
Ciddiyim. Fare istiyorum. Alır mısın fare?
Öpüp koklayacağım fareyi.
Evet.
Allah.
İsmini de burnuş koyacağım.
Burnuş koyacaksın da kızım, biz buradan nereye gideceğiz? Aha bir yere geldik. Ne oldu öyle? Ben anlamadım. Oo, kaplumbağalar.
Aa! Kapıba.
Alttan bir şey çıkmasa bari. Ara çıktı. Hayır. Aynı dere değil mi arkadaşım? Ne alakası var? Canımız gidiyor bizim orada öyle. Ben anlamadım yahu.
Zehirli dere.
Zehirli suların olduğu Amazon, yer Alaska. Soğuğu iliklerinize kadar hissedebilirsiniz değil mi kızım?
Evet.
<laughs>
Evet.
Lamigedo dağları. Nereye geldi? Hayır ama burada muhabbet yapıyorduk ya.
Yavaş yavaş. Yavaş yavrum. Yavaş yavaş yavaş. Patinaj yapıyor. Michael Jackson gibi. Anam! Oho! Bitmiş ya.
Evet.
Hoppa. Bak şimdi bak bak. Yavaş. Bak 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 geri kayıyorum. Sen böyle yapabilir misin? Kayabilir misin geri geri?
Hayır.
Ya amanın ya. Ne bu şimdi ya?
Orada sadece bir tane var ya.
Adam değmedik değmedik değmedik. Hadi hadi hadi. Evet. Bitti. Nereye bitti ya? Biter mi hiç, değil mi?
Evet.
Hop hop hop. Tamam. Sona geldik galiba bebeğim.
Hayır.
Bu kadar olmaz. Bu kadar anam ayı mı? Yok abi, abi gelme.
Kaplan.
Ne kaplanı kızım? Ayı geldi. Tek lokmada kemiklerimizi kırıverip paramparça eder. Çık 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 çık. Kaç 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 kaç. Abi ısırma. Abi ısırma. Abi ısırma. Çık çık. Oh be. Tek lokma vermeden kaçtık. <laughs> Bir dakika, şimdi nereye gidiyoruz?
Tavuk canım çekti.
Tavuk mu çekti kızım? Ayıyla tavuğun ne alakası var? <laughs> Hey yavrum hey.
Çok kolay.
Hoppa.
Çok kolay.
Hoppa. Hoppa. Hayır. Ah. Hadi bebeğim.
Ya kolay.
Evet.
Çok kolay.
Evet tamam geçtik. Al.
Kolay. Kolay.
Aynen.
Kolay.
Hop.
Kolay.
Hop.
Kolay.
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 Kolay. Kolay. Kolay. Al sana kolay. Bura daha kolaymış. En kolayı bura zaten.
Kolay.
Diğerleri hiçbir şey değildi.
Kolay.
Tamam çek. Allah Allah. Adam vurma. Şşt.
Kolay,
Abi yapma, gelme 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 gelme. Arkada arkada.
Kolay, kolay.
Çıktık be.
Çok
Çıkışa mı geldik? Nereden? Kapıdan mı? Tabii kapıdan çıkış olur mu lütfen?
Hayır.
Öyle şey olur mu kızım ya? Bura varken kapının ne alakası var? Allah fırlattı.
Eyvah.
Au, bittik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi. Aa, kaçtık.
Oo!
Evet.
10, 11, 12, 14, 15,
Aha. Hiçbir şey yapmadım, tamam. Hayır ya. Geçtik be.
Ha.
Nereye indik? Abi nasıl bir şey burası ya? Aa, güvenliğe geldik.
Aa.
Neredeyiz?
Oy.
Çıkış mı?
Galiba gibi gibi.
Aynen, bence de çıkış olması lazım artık. Yoksa oyun bitmeyecek gibi geldi bir an. Tamam, bu kadar. Arkadaşlar Roblox Hayvanat Bahçesi'nden kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ben anlamadım, siz anlamadınız. Ne dedi sen? Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Neyle kalalım? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.